Merhabalar, önemli bir haftaya girdik. O yüzden bu haftanın bir yorumunu yapmak istedim ben. Şimdi bu haftada içinde bir dolunay olacak. 31 Ekim'de bir dolunay olacak. İçinde Uranüs olan bir dolunay. Hepimiz hayatımızda ne beklemiyorsak onunla ilgili çok güzel bir sürpriz yaşayacağız. Onu söyleyeyim. Sürpriz güzel mi olacak, zor mu olacak? Onu tabii ki de kendi haritamızın açıları belirleyecek ama böyle bunu hiç beklemiyordum dediğiniz bir şeyin olma ihtimali oldukça yüksek. 31 Ekim dolunayından öncesinde zaten haftanın içerisinde Merkür Retrosu devam ettiği için ve Akrep'te devam ettiği için bizden saklanan, gizlenen, yani böyle arkamızdan çevrilen bir sürü şeyin de önümüze düşme ihtimali yüksek. Güzel haber şu, önümüzdeki birkaç gün boyunca Venüs Satürn üçgeni olacak. Bu dönem başlayan ilişkiler sağlamlaşabilir, sağlam olabilir ya da olan ilişkiler sağlamlaşabilir ya da en azından ileriye dönük planlar yapılabilir. Bu iyi bir haber ama Merkür Retrosu olduğunu hiç unutmayın. Özellikle yeni ilişkiye başlayacaklara ben biraz beklemelerini tavsiye ederim. Karşıdaki insanı tam olarak anlayabilmeleri için böyle hemen masalsı hayaller kurmayın. Biraz zaman verin. Merkür Retrosu bittiğinde hala hayatımızda kalıyorsa işte o zaman tamam, bir deneyelim denebilir ama şimdilik bir şey demeyin. Sadece zaman geçirin ya da işte muhabbet edin, neyse. 31 Ekim dolunayını anlatırken Merkür Retrosu'nda biraz biraz anlatmaya çalışacağım. Her yükselene göre etkisini de söyleyeceğim. Gökyüzü kolay değil bu arada, onu söyleyeyim. Mars Jüpiter karesini atlattık. Mars Plüto karesini atlattık tabii ama hani etkileri devam ediyor. Mars bir kere daha düz döndüğünde aynı açıları bir daha yapacak. Devam senaryolarını izleyeceğiz. Ekim-Kasım kolay aylar değil. O anlamda aklımızın bir kenarında olsun. O kadar çok olumsuz ve mutsuz mesaj alıyorum ki herkese yazamıyorum ama buradan söyleyeyim, kimsenin hayatı kolay değil bu dönemde. Ama zorlukların arkasında mutlaka iyi şeyler gelir ve mutlaka o zorluğun bir sebebi vardır. Bunu anlamaya, buna odaklanmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Biz ne yıkımlar gördük, sonunda yeniden kurduk dediğimiz zamanlar. Kurmak için önce yıkılması gerekiyor bazı şeylerin. 2020 bizi bu konuda çok zorladı, çok ittirdi. Bir şeyleri değiştirelim diye çok böyle bir tarafa doğru sürükledi bizi. Öyle bakın. Buradan ne öğrendim diye bakın. Bunun bana getirisi ne olabilir diye bakın. Dediğim gibi önce yıkılıyor ki sonra kurulsun. 2020 biraz bu anlamda zorlayıcı bir yıldı. Ekim-Kasım'ı da oldukça zorlayıcı olmaya devam edecek. 31 Ekim'de bunu en çok gösteren dolunaylardan bir tanesi olacak. 31 Ekim dolunayına başlıyorum. Yükselen Koç'la başlayacağım. Yükselen Koç'la başlıyorum. Yükselen Koçlar, para konularında çok beklenmedik sürprizlere açık olmanız gerekiyor. Yani yeni gelir kaynakları da olabilir bu. Bazı kaynakların sonlanma ihtimali de olabilir. Uranüs var işin içerisinde. O yüzden hani Neyi bekliyorsanız o olmayacak, onu söyleyeyim. Olmamasını beklediğiniz şey konusunda bir şeyler olabilir. Sürprizlere açık olun. Merkür de 8. evinizde retroda. Doğal olarak da böyle birazcık daha parasal konularda yanlış anlaşılmaya, yanlış ifadelere çok yer verecek bu dolunay. Merkür'ün de etkisiyle. Birazcık daha sözleşme imzalamanız gerekiyorsa şartları iyi okumaya çalışın. Büyük parasal işlere girecekseniz mutlaka bir avukatla çalışın ki yanlış anlaşılmalar, yanlış imzalar, yanlış maddeler eklenmesin. Venüs Satürn üçgeni 7-10 hattında olacak. Aslında işle ilgili yeni sözleşmeler, sağlam sözleşmeler gelecek gibi görünüyor ama parasal kısmına çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yapabiliyorsanız sözleşmeleri Merkür Retrosu sonrasında yapmaya gayret edin diyebilirim. 8. evdeki Merkür Retrosu'nun şöyle şeyleri de var. Sizden hakikaten dönüşüm anlamında bile çok gizlenmiş şeyler ortaya çıkabilir. Çok derinde, çok böyle hani dürüstçe olmayan şeyler ortaya çıkabilir bu Merkür Retrosu zamanı boyunca. Parasal konularda bazı şeylerin saklandığını öğrenebilirsiniz. Biraz dönüşüme açık olacağınız bir dönem. Yükselen boğalar. 7. evinizde Merkür Retro ve Dolunay'da 7-1 hattında olacak. Yani Dolunay'la başlayalım. Biraz kendinizi bulmakla ilgili böyle sizden beklenmeyen şeyler yapabilirsiniz. Yani bir gün bir an sabah bir sabah uyanıp ben işte Ege'ye yerleşmeye karar veriyorum kararı da verilebilir bu hafta içerisinde. Motosiklet alıp dünya turuna çıkacağım kararı da verilebilir. Etrafınızdaki insanlar sizden ne beklemiyorsa onu yapacaksınız. Bazıları da müzmin bekarlar için bile böyle bir anda ben evlilik kararı veriyorum bile diyebilirler. Böyle değişik bir dönem. Merkür Retrosu 7. evinizde olacak. İlişkisi olanlar için yanlış anlaşılmaların, kendilerinden saklanan bir şeylerin ortaya çıktığı dönem gibi. Ben cep ve telefon karıştırmamanızı tavsiye ediyorum. Böyle canınızı sıkan şeyler ortaya çıkabilir. Çünkü ilişkilerde çok konuşulacak, çok yanlış anlaşılacak, ortaklıklar da keza. O yüzden böyle bu konularla ilgili doğru anladığınıza, doğru iletişim kurduğunuza çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Venüs Satürn üçgeni ise 6-9 hattında olacak. Doğal olarak da iş anlaşmaları imzalamak için, yurt dışında işiniz varsa onunla ilgili bağlantıları daha net hale getirmek için doğru bir hafta olacaktır. Yalnız olanlar için de Merkür Retrosu 7. evde olduğu için de eskiden uzun zaman birlikte olduğunuz insanlardan bir anda haberler almaya başlayabilirsiniz ya da bir anda karşınıza çıkmaya başlayabilirler ya da siz onları düşünmeye başlayabilirsiniz. Hangisi daha kötü <laughs> versiyon bilmiyorum. Ama Merkür Retro bitene kadar adım atmamanızı tavsiye ederim. Yani adım atıyorsanız da çok hayale kapılmayın. Çünkü Merkür Retrosu'nda herkesin kafası çok karışık. Yani o kadar yıl sonra döndü bir anlamı olmalı değil. O kadar yıl sonra döndü, kafası çok karışık demek daha mantıklı. Merkür Retrosu bittiğinde hala hayatınızda kalırsa o zaman bir daha bakarız.
Yükselen ikizler. İş hanenizde bir Merkür Retrosu var. 6-12 hattında bir dolunay var. Belli ki bu dönem işle ilgili bazı sonlanmalar yaşanabilir. Beklenmeyen sonlanmalar ama ya da iş yerinde arkanızdan çevrilen bazı şeyler böyle pıt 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 önünüze düşebilir ve biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Aman da niye böyle oldu, niye bunu yaptılar yerine ben buradan ne ders çıkardım, burada yapmam gereken şey neydi odaklanmanızı tavsiye ederim. Daha kolay atlatırız. Yoksa biraz psikolojik olarak sizi zorlayacak bir dolunay, biraz fazla üzecek bir dolunay olabilir. Ve Venüs Satürn üçgeni ise 5-8 hattında olacak. Doğal olarak da ilişkisi olanlar için derinleşecekleri zaman bu zamanmış gibi görünüyor. Çok derin hisler, kuvvetli hisler duyacakları zaman aşkın birazcık daha derinleşeceği zamanlarmış gibi görünüyor. Aşk ilişkisi olmayanlar içinse bu dönem çok derin başlayacak bir şeylere vesile olabilir ama Merkür Retrosu'nu unutmayın, olur mu? Yani hep bir kalsın aklınızın bir yerinde. Merkür Retrosu var, 4 Kasım'a kadar devam edecek ama onun düzelmesi birazcık daha alır. Hep böyle biraz zaman verin kendinize, böyle her şeyi atlamıyoruz. Yükselen yengeçler. 5-11 hattında bir dolunay var. 5. evde bir Merkür Retrosu var. 4-7 hattında da bir Satürn-Venüs üçgeni var. Ne demek bu? Türkçe mealine gelirsek. 5-11 hattında bir dolunay var. Doğal olarak da biraz çevreyi değiştirmek, belki sevgiliniz varsa sevgilinizle birlikte farklı ortamlara girmek gibi şeyler yaşayabilirsiniz ama o ortamlar sizin beklediğiniz gibi ortamlar olmayabilir. Yalnız olanlar için birazcık daha farklı ortamlarda hiç beklemedikleri, hiç akıllarından bile geçmeyecek insanlarla karşılaşma ihtimali olabilir. Mesela ben hiç sakallı sevmiyorum deyip böyle işte beline kadar sakallı falan <laughs> biriyle birlikte olmaya başlayabilirsiniz mesela, ya da hiç motosikletli insanla birlikte olacağımı düşünmüyorum, hayatını çok tehlikeye atıyor deyip motosikletin arkasında kendinizi bulabilirsiniz. Biraz heyecanlı bir hafta gibi görünüyor. Yengeçler için Merkür Retrosu 5. evde olacağı için de geçmişte aşk kırıntısı yaşadıkları herkesle ilgili haberler gelebilir. Flört bile olmuş, hani ilişkiye bile dönmemiş, sadece kalp çarpıntısı yaratmış insanlar bile bir şekilde karşınıza çıkabilir ya da bir şekilde aklınıza düşebilir. Aklınıza düştüğüyle <laughs> kalsın derim ben. Çünkü Merkür Retrosu, Merkür Retrosu'na gelen Merkür Retrosu'na gider denir. Ama şans verilebilir tabii ama Merkür Retrosu bittiğinde hala hayatınızda kalıyorsa o şansı verin. Yoksa her gelene şans vermiyoruz, bilin. Venüs-Satürn üçgeni ise 4-7 hattında olacak. İyi bir ortaklık kurmak, belki ilişkiyi evliliğe çevirmek bazıları için ya da aile etrafından birileriyle ortaklık kurmak gibi bir dönem olabilir. Güzel, o anlamda güzel. Yükselen aslanlar, yani ben ve diğer yükselen aslanlar. Merkür Retrosu 4. evde, Dolunay 4-10 hattında, Venüs-Satürn üçgeni 3-6 hattında.
Doğal olarak da baktığınızda işle ilgili, kariyerle ilgili bir şeyler sonlanıyor bu dönem. Sürpriz sonlanmalar. Bazı projelerin bitmesi olabilir, bazı anlaşmaların sonlanması olabilir. Bazen mevcut olanın bitmesi ve yenisinin başlaması söz konusu olabilir. Bir bitiş var ama beklediğiniz bir şey değil bu. Yani böyle bir anda şok etkisi yaratacak bir şey olacak. Yani çok, ben bu işte çok iyiyim dersiniz, bir anda ayrılmaya karar verirsiniz. Deliliğiniz vurabilir çünkü Uranüs var orada. Ona bir dikkat edin. Merkür Retrosu 4. evde. Aileyle ilgili, evle ilgili konularda böyle sürekli bir düşünceler varmış gibi görünüyor. Yani evimi satayım, evimi alayım, evimi değiştireyim, evde eşyamı değiştireyim falan gibi konular. Aileyle ilgili konular çok gündeme gelebilir. İşte ailede bu oldu, şu oldu gibi konular gündeme gelebilir. Yanlış anlaşılmalar tabii çokça yaşanır. Venüs Satürn üçgeni doğru. 4, 3, 2, 3, 6 hattında olacak. Yeni anlaşmalar imzalamak, yeni iş birlikleri imzalamak, olan iş ilişkilerinin sağlamlaştırılması anlamında güzel bir hafta. Bunu böyle kullanabilirsiniz ama Merkür Retrosu'nu hiç unutmuyoruz. Yeni anlaşmalarda mutlaka sözleşmeyi 3 kere okuyoruz. Anlaşmak zorunda değilsek 4, 5, 6 Kasım'a hatta bırakıyoruz. Anlaşmamız gerekiyorsa bir avukatla görüşüyoruz mutlaka gibi gibi şeylere dikkat ediyoruz. Yükselen Başaklar. Yükselen Başaklar 3-9 hattında alacaksınız bu dolunayı. Bir anda yurt dışından bir teklif gelebilir. Yurt dışına gitme kararı bir anda aklınızın bir köşesinde olabilir. Bir eğitimi almaya ama sizinle hiç alakası olmayan bir eğitim bir anda almaya karar verebilirsiniz gibi gibi durumlar var. Seyahate çıkabilirsiniz. Seyahate çıkmak isteyebilirsiniz. Dediğim gibi yurt dışı ile ilgili olabilir bu iş teklifler aynı zamanda. Merkür 3. evde geri gidiyor. Telefon hiç susmuyor kuvvetle muhtemelen. O bunu dediydi, bu bunu söylediydi, o da buna söylemişti de şeklinde böyle bir sürekli bir telefon ya da işte yazışma trafiğinin ortasında olabilirsiniz. Çok yanlış anlaşılma var. Arkadaşlıklar konusunda, ticaret yapanların da ticaret ilişkileri konusunda çok fazla yanlış anlaşılma olabilir. Ticari anlaşmaları imzalamak için doğru zaman değil Merkür Retrosu bitene kadar. Doğal olarak da birazcık daha sakin kalmakta, iletişim biraz azaltmakta, birazcık daha yavaş gitmekte fayda var. Çok yanlış anlaşılma olacak dediğim gibi. Böyle geçmişten arkadaşlarınızın sizin için, sizin arkanızdan diyeyim daha doğrusu, yaptığı şeylerin ortaya çıkma ihtimali var. Diyorum ya, o telefon hiç susmayacak belli ki. Venüs-Satürn üçgeni 2-5 hattında olacak. Doğal olarak da eğer sosyal medya ile ilgili bir şeyler yapıyorsanız bu dönem daha çok para kazanabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, parasal konularla ilgili anlaşmalar imzalayabilirsiniz. Eğlence sektörü, çocuklarla ilgili sektörler, sosyal medya ile ilgili konularda iş yapıyorsanız bu dönem onun sonuçlarını ya da paralarını alacağınız dönem olabilir ya da daha iş ilişkilerin ya da ticaretin derinleşeceği zaman olabilir.
Yükselen teraziler 2-8 hattında alıyorsunuz bu dolunayı. Doğal olarak da kredilerle ilgili işiniz varsa, beklediğiniz toplu bir para varsa, bir mahkeme sonucunuz varsa, bir gayrimenkul satışı ya da bir satış işleminiz varsa bu dönem beklenmedik şekilde bir sonuç gelebilir. Kesin gelecek dediğiniz gelmez, gelmeyecek imkanı yok dediğinizin sonucu olumlu gelebilir. Tabii haritanızı nasıl etkilediği çok önemli ama genel anlamda ne beklemiyorsanız o. Uranüs bu sürpriz seven gezegenimiz. Ona dikkat edin. Merkür para evinde geri gidiyor. Parasal konularda çok sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz bu aralar. Yanlış anlaşma, yanlış yere para göndermeler, yanlış yerden paranın gelmesi, bankalarla işlerin sıkıntılarının çıkması gibi gibi. Para konuna dikkat edin, para konularına dikkat edin. Özellikle hani bir sözleşme falan imzalamanız gerekiyorsa parasal konularda daha da dikkatli olun. Venüs-Satürn üçgeni 1-4 hattında olacak. Aileyle ilişkiyi sağlamlaştırdığınız, kendinizle aileniz arasındaki sorunları çözdüğünüz, daha çok kendinizi ifade edebildiğiniz bir dönem gibi düşünebilirsiniz. Ya da ev almak, ev satmak, evi değiştirmek gibi konularında yine sağlam anlaşmalar imzalanabilir. Yükselen akrepler 1-7 hattında alıyorsunuz bu dolunayı. Uranüs var işin içerisinde. Evli olanların çok dikkat etmesi gereken hafta. Küçücük bir konudan kocaman olaylar çıkabilir. Uranüs bu. Yani sen bana bunu dediydiden 25 sene önceki konuya dönüp sen de bana böyle dediğine dönüp sonra biz aslında birbirimizi hiç sevmediğe getirip böyle saçma sapan kararlar verebilirsiniz. Yapmayın. Uranüs çok çok hakikaten başka noktalara getirebiliyor konuyu. O yüzden ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili, uzun süreli ilişkiler, evliliklerle ilgili önemli kararlar vermemeye, önemli konuşmalara girmemeye dikkat edin. Deşmeyin o konuyu. Bırakın. Uranüs zaten yapacağını yapacak. Siz sakin kalırsanız yönetebilirsiniz. Venüs-Satürn üçgeni 12-3 hattında olacak. Ruhunuza iyi gelecek, kendinizi besleyecek, kendinize iyi gelecek seyahatler, eğitimler, arkadaşlarla dışarı çıkmalar gibi durumlar yaşanabilir. İyi gelecek, arkadaşlarınız size iyi gelecek gibi görünüyor ama dediğim gibi evlilik, ilişkiler ve ortaklıklar konusunda sürprizlere açık olun. Yükselen yaylar 12 altında 6 hattında alacaksınız bu dolunayı. Ne demek bu? İşle ilgili bazı anlaşmaların sonlanması, sonuçlanması ama Uranüs var işin içerisinde yine olacak dersiniz, bu anlaşma imzalanacak dersiniz, hop bir sıkıntı çıkar, olmaz. Olmaz ya, bu mümkün değil dersiniz, kanun değişir olur. Yani işle ilgili, anlaşmalarla ilgili, özellikle işle, günlük rutinlerinizle ilgili hiç beklemediğiniz şeyler olacak. Bu adam gitmez dersiniz, yöneticinizdir, çat o gün istifa edeceği tutar gider. Bu iş, şirketin, ofisin yeri değişmez dersiniz, taşınma kararı verin. Ne beklemiyorsunuz işinizle ilgili onun olacağını bekleyebilirsiniz bu hafta. Olmayanı bekle dediğimiz hafta yani. Venüs-Satürn 11-2 hattında olacak. Doğal olarak da böyle Derneklerle işiniz varsa, topluluklarla işiniz varsa onlarla ilgili parasal güzel gelişmeler alabilirsiniz. Ne bileyim bir derneğin işte ne bileyim işte Girişimci Kadınlar Derneği'ne üye olmak istemişsinizdir. Bir anda onaylanır ve parası gelir gibi gibi. Yani parayla ilgili güzel gelişmeler var ama bu birazcık daha kalabalıklarla ilgili, toplumla ilgili konularda olacakmış gibi görünüyor. Yükselen oğlaklar 11-5 hattında alıyorsunuz bu dolunayı. Aşk evinde alıyorsunuz. Ki yükselen oğlakların pek aşkla ilgilendiği görülmemiştir. Şaka. 11-5 hattında alıyorsunuz. Doğal olarak da yeni başlayan aşklar varsa, aşka dönme ihtimali olan şeyler varsa, ne arkadaşız ne ilişkiyiz dediğiniz şeyler varsa bu hafta sürprize hazır olun. 31 Ekim dolunayında yani. Yani iyi şeyler söylemek istiyorum. Umarım haritanızda iyi açılar yapmıştır. İyi açılar yaptıysa şu olur. Ya bu çocuk herhalde olmayacak dersiniz. Pat çakışma teklif eder. Kötü açılar varsa ya bu ilişki oluyor galiba dersiniz. Başkasıyla çıktığını öğrenirsiniz falan. Yani bu şeyi söyleyeyim hiç sevmiyorum. Ama bazen oluyor. Uranüs bu. Hani sürpriz seviyor. Aşk ilişkilerine sürprize açık olun diyebilirim. İlişkisi olanlar için de yine bu dönem dikkat etsinler. Yani böyle küçücük şeyleri, küçücük olayları büyütmesinler. Aşk ilişkisi içerisinde olanlar da özellikle. Venüs Satürn 11 hattında alıyor. Kariyeriyle ilgili güzel gelişmeler olacak. Sağlamlaşacak. Terfi olur mu? Satürn çok terfiden çok daha çok böyle işin sağlamlaşması, yerin sağlamlaşması, görevin sağlamlaşması anlamına gelir. Ya da otorite figürleriyle daha uyumlu bir ilişki haline dönüştürebilirsiniz ilişkinizi. Kariyerinizin sağlamlaştığı hafta olabilir. Yükselen kovalar 14 hattında alıyorsunuz bu dolunayı. 31 Ekim dolunayını. Yani taşınmak, ev değiştirmek, evle ilgili değişiklikler yapmak ama sürpriz bir anda çok güzel bir ev görüp ben bu evi taşınıyorum diyebilirsiniz. Ya da evden bir anda bir tiksinti gelip ben bu evi değiştireceğim diyebilirsiniz. Ne beklemiyorsanız o. Merkür 10. evde retroda. Doğal olarak da kariyer evinde çok fazla yanlış anlaşılmalar, yanlış iletişimler, yanlış konuşmalar yaşanabilir. Ne konuştuğunuza, ne söylediğinize, kime söylediğinize dikkat edin. Özellikle kariyeriniz konusunda. Venüs-Satürn üçgeni var 9-12 hattında. Beklenmedik seyahatler, sizin için çok iyi olacak eğitimler ya da seyahatler yine ya da değişik bir felsefi kitap elinize geçmesi gibi. Yani böyle birazcık ruhunuzu iyileştirecek şeyler karşınıza çıkabilir. Yükselen balıklar 9-3 hattında alacaksınız bu dolunayı. Bir anda ben bir eğitim almaya başladım diyebilirsiniz ya da bir anda ben seyahate çıkıyorum diyebilirsiniz ya da bir anda yakın bir arkadaşınızla artık görüşmeme kararı verebilirsiniz. Uranüs var çünkü işin içerisinde. O yüzden de yakın ilişkiler konusunda beklenmedik ne varsa olur. Merkür Retrosu 9. evde. Doğal olarak da yurt dışı ile ilgili bir işiniz varsa eğitim alıyorsunuz, akademik kariyerle ilgili bir işiniz varsa bu dönemde birazcık daha temkinli olmakta, ne duyduğunuzu ne anladığınızı bilmekte fayda var.
Dikkat edin. Venüs-Satürn üçgeni 8-11'de olacak. Doğal olarak da parasal konularda kendinizi sağlamlaştıracağınız zamanmış gibi görünüyor. Güzel parasal olaylar gerçekleşebilir. Güzel parasal durumlar gelebilir. Yükselen akreplerle ilgili Merkür Retrosu'nu söylemeyi unuttum. Onu tekrarlayayım. Yükselen akrepler, Merkür Retrosu birinci evinizde olacak. Her konuda yanlış anlaşabilirsiniz veya da her konuda hiç beklemediğiniz şeyler önünüze düşebilir. Buna hazır olun. Yükselen yaylar 12. evinizde bir Merkür Retrosu var. Arkanızdan çevrilen çok iş ortaya dökülecek. Haberiniz olsun. Yükselen oğlaklar 11. evde bir Merkür Retronuz var. Kalabalıklar içerisinde toplumla ilgili, hayallerinizle ilgili bazı şeylerin çok da size söylenmediği gibi olduğunu öğrenebilirsiniz. Yükselen kovalar söyledim, kariyer evinde yanlış anlaşılmalar, yanlış iletişim çok olacaktır. Yükselen balığı da söyledim. Dediğim gibi 31 Ekim dolunayı çok sürprizlere açık bir dolunay. Arada Merkür Retrosu'nun Mars Retrosu da devam ediyor ama Mars Retrosu ile ilgili daha önce konuşmuştuk, onu tekrar söylemedim. Merkür Retrosu ile ilgili konuşma fırsatım olmamıştı. Bu videoda onu da gösteriyor. Merkür Retrosu'na çok dikkat edin. Merkür Retrosu'nda ilişki başlamaz, anlaşma imzalanmaz, şirket kurulmaz ama bazen hayat bizi onu yapmaya zorlar. İşte o durumda da sözleşme maddelerini iyi okumaya, İlişkiyle ilgili karşımızdaki insanı iyi tanımaya, sonra bir hayal kurmaya başlamaya dikkat edin. Bunu söyleyebilirim. Akrep'te olduğu için çok şüphe, çok tereddüt, çok merak olacak. Herkes birbiriyle ilgili her şeyi merak edecek. Ve tabii ki de akrep olduğu için saklanan, gizlenen şeyler çok önümüze düşecek. Zamanı buymuş, öğrenme zamanı buymuş diye düşünün. Aman ben nasıl anlamadım, nasıl görmedim, bu kadar bunlara çok üzülmeyin. Zamanı şimdiymiş, şimdi önüme çıktı. Neden şimdi çıktığı birazcık anlamaya çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Haftalık yapmaya çalışacağım videoları çünkü öyle haftada 3 gün falan bana gelmedi, çok yapamadım. Ama haftalık her hafta yapmaya elimden geldiği kadar gayret edeceğim. Bütün bu konuştuklarımda zaten Instagram hesabında gün gün yazıyorum. Hatta gün içerisinde, hafta içerisinde 2-3 kere yazdığım oluyor. Sayfayı takip ederseniz daha detay bilgilere ulaşabilirsiniz. Çünkü hepsini bir videoya sığdırmak çok mümkün olmuyor. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın, takip etmeyi unutmayın.